bir buçuk milyar para akışı olan yasa dışı bahis çetesinde on dört tutuklama. Diyarbakır Emniyet Müdürlüğü Siber Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri tarafından çökertilen sanal bahis çetesine yönelik yapılan operasyonda gözaltına alınan yirmi altı şüpheliden on dördü tutuklandı. Gökhan R'nin elebaşılık yaptığı sanal bahis çetesi, Diyarbakır Emniyet Müdürlüğü Siber Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekiplerinin altı ay süren takibi sonucu tespit edildi. yirmi iki Şubat iki bin yirmi iki tarihinde Diyarbakır ve İstanbul'da otuz iki adrese yapılan eş zamanlı operasyonda yirmi altı şüphelinin tamamı yakalandığı bildirildi. bir buçuk milyardan fazla para akışının tespit edildiği sanal bahis çetesine yapılan operasyonda yüz yirmi adet cep telefonu, yüz yirmi altı adet sim kart, yirmi dört adet laptop, beş adet hard disk, on adet flash bellek ve çok sayıda üç kişilere ait banka kartları ele geçirildi, ele geçirilen materyallerinin incelemesinin devam ettiği belirtildi. yirmi beş Şubat iki bin yirmi iki tarihinde adliyeye sevk edilen şüphelilerden, örgütün elebaşı Gökhan R. ile on dört kişinin tutuklandığı, on bir şüpheli ise adli kontrol şartıyla serbest bırakıldığı kaydedildi. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatroları'nın yeni oyunu, Komedi Mola, ilk gösterimini yaptı. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatroları'nın yeni oyunu, Komedi Mola, ilk gösterimini yaptı. Büyükşehir Belediyesi, Feci Teyran Kültür Sanat Sezonu kapsamında birbirinden önemli etkinlikleri vatandaşlarla ücretsiz buluşturmaya devam ediyor. Kültür ve Sosyal İşler Daire Başkanlığı bünyesinde çalışmalarını sürdüren Şehir Tiyatroları, yeni oyunu Komedi Mola izleyici ile buluştu. İki Türkçe ve iki Kürtçe skeçten oluşan oyunun genel sanat yönetmenliğini Handan Ekici, yönetmenliğini ise Erdal Ayna yapıyor. Sezai Karakoç Kültür ve Kongre Merkezi'nde ilk gösterimini yapan oyuna vatandaşlar yoğun ilgi gösterdi.
Hüsna Hanım.
He Allah.
Nasılsın?
Vallahi iyiyim, sağ olasın. Sen nasılsın, iyisin inşallah.
Sağ olasın, iyiyim.
İyi, çok şükür.
Hüsna Hanım.
He.
Ya senin bu incilerin de ne hoş olmuş böyle.
Hoştur he. Ama eve gösterirsen hoş değil.
Kalk ayağa.
Yavaş.
Kalktım.
He.
Ben de kalkayım.
Hadi sen de kalk.
Ah.
Ya yine ağırsa.
Ya bende romantizma var.
Hadi hadi.
Hüsna Hanım.
He canım.
Hüsna Hanım.
Söyle.
Hele bir daha söyle.
Söyle canım.
Ay.
Husna Hanım, desti izdivacımıza kimse engel olamaz. Benimle kaçmaya var mısın yok musun?
Varım.
Varım diyor.
Bugün şehir tiyatrolarımızın hazırlamış olduğu Komedi Mola, yani Türkçe ve Kürtçe skeçlerden oluşan bir tiyatro oyunumuzu seyrettik. Ee, Diyarbakırlıların teveccühü bizi şaşırttı. Bugün gerçekten tüm oyuncularımız, e, sanat yönetmenimiz başta olmak üzere, yönetmenimiz başta olmak üzere tüm oyuncularımız harikaydı. Çok güzel bir oyun ortaya çıkarmışlar. E, tüm arkadaşlarıma yürekten tebrik ediyorum.
Heft mehberi ev sahtekar müteahhit müsaad cemin. Go Hasan Usta were ba min bixebite.
Min got ez nayêm lo gelek kar destê min daye. Got were were got ez ê sê qat maaş bidime te.
Te qebûl kir?
Ma ez qebûl dikim. Min got na. Got ez ê sê dan cigerê Diyarbekir bidime te.
Te qebûl kir?
Na. Heke ez wî bibînim. Ez wî bibînim. Ez ê awa stûyê wî bigirim. Ez ê bi vî çakûçî di serê wî de lê bixim. Ez ê dîsa rakim. Ez ê bi vî çakûçî di pişta wî de lê bixim. Ew ê xwe li erdê dirêj ke. Ez ê vî çakûçî di
Ya henek nekin keça min.
Em nebin yek, em ê herin yek bi yek.
Ee, yoğun bir seyirci isteği var ve bu bizi gerçekten çok mutlu etti. Ee, şöyle bir gerçek var. Bu pandemi süreci, insanların eve kapanması gerçekten insanları bunalıma soktu. Ve artık biz bir drama izlemek istemiyoruz. Biz seyirciden bunu gördük. Artık bir şeylere gülmek istiyoruz, hayatı biraz daha soft görmek istiyoruz. Ondan dolayı da e, oyunumuz gerçekten iyi tepki aldı. Çok mutluyum. E, umarım sezon sonuna kadar yine böyle e, bol seyircili bir zaman geçiririz.
Hey! Ben!
Ha? Hayır ne?
Gel buraya lan, yüzünü dökeceğim.
Ne?
Gel lan buraya.
Lütfen.
Gel lan buraya.
Hayır.
Anam çok yakışıklı.
Lan! Sus! Sus!
Gel buraya.
Hayır. Bak vallahi vururum.
Evleneceğim.
Bak vururum bak. Bir baltaya sap olamadım diyorum sana. Sonra ben doktora gittim. Doktor bana dedi ki, dedi ki sen sen dedi dedi. Dedi sen korkularının üzerine git dedi.
Güzeldi, ee, iyi kurgulanmış, iyi yazılmış, ee, milleti coşturdu. Ee, yani biraz köy hayat hayatından, e, biraz işte halk arasındaki e, oluşan yaşantılardan biraz e, alıntılar yapmışlar. Güzel oldu yani.
Ben çok beğendim. Hep böyle e, tiyatroların devam etmesini isterim açıkçası. Biz öğrenciler için de gayet iyi. Hatta ücretsiz olması da ayrı bir öğrenciler için gayet güzel.
Yani gerçekten çok güzeldi ve yoğun ilgi vardı. Ee, bu ilginin devamını temenni ediyoruz ve başarıların devamlarını diliyoruz.
Ee, yani bu tür etkinliklerin daha çok artması taraftarıyım. Ee, çok güzel bir projeydi. Hatta çok yakın bir arkadaşım bu projenin içinde yer aldığı için de çok mutluydum. Çok başarılıydı gerçekten. Ee, Diyarbakır'da e, sanat ve etkinliklerin daha çok artması taraftarıyım. Ee, bu konuda da belediyemizin çalışmaları son zamanlarda çok başarılı bir şekilde devam ediyor.
DİKO Başkanı Yüksel, esnaflarla değerlendirme toplantısı için bir araya geldi. Diyarbakır Kuyumcular ve Sarraflar Odası Başkanı, DİKO Mehmet Yüksel, sektörün sorunlarını çözmek ve acil faaliyete koyacakları çalışmaları oda üyeleriyle paylaştı. Bir otelde DİKO üyeleriyle bir araya gelen Mehmet Yüksel, başkanlığa getirildikten sonra sektördeki acil sorunların tespiti için çalışmalar yaptıklarını ve sektörün daha iyi bir yere gelmesi için, sorunların kesin çözüme kavuşması için uyarı ve daha sonra yaptırım cezası uygulayacaklarını vurguladı. Acil dört sorunu tespit ettiklerini açıklayan DİKO Başkanı Yüksel, seçimi geride bıraktıklarını, hizmet ve çalışma zamanı olduğunu söyledi. Seçim gününden bugüne kadar bu yönetimiyle asla durmadıklarını belirten Yüksel, sahte düşük altınların önüne geçilmesi için merdiven altı basım aletlerini bir an önce elinizden çıkarın. El konulacak ve mesuliyet bize ait değil. Burada açık açık uyarıyorum. Sorumlular kimse hukuk önünde hesap verecektir. İkincisi esnafın birbirini kötülemesi. En büyük yaramız. Pazar günü açma konusu. Yıllardır bunu yaşıyoruz. Bizim bir saniye bile zamanımız yok. Pazar günüyle uğraşamayız. Pazar gününü kesinlikle çözmemiz lazım. Fiyat istikrarı, acil çözülecek sorunlardan bir tanesi. Fiyat istikrarı ve düşük ayarla bir bütün olarak projemiz olacak. Bunların hepsinin önüne geçeceğiz, birlikte hareket edeceğiz. Fiyat istikrarı üzerinde caydırıcı programlarımız var. Saydığımız maddeler acil. Bunlardan sonra zaman oluşup her şey yoluna girdiğinde orta vadeli projelerimiz var. Bunlar da bütün esnafı kapsayacak. Herkes kendini şerefli görecek projelerdir ve para kazanacak. Birbirine ortak olacak kooperatif sistemi düşünüyoruz. Acil gündemlerden sonra bu faaliyete girecek, dedi.
Diyarbakır'da jandarma trafiği havadan denetledi. Diyarbakır İl Jandarma Komutanlığı Trafik Şube Müdürlüğü ekipleri tarafından havadan yapılan denetimlerde on bir araç sürücüsüne dört bin altı yüz doksan dört Türk Lirası idari para cezası uygulandı. Ekipler denetimlerini aralıksız sürdüreceği bildirildi. Diyarbakır Valiliğinden yapılan açıklamada, Diyarbakır İl Jandarma Komutanlığı Trafik Şube Müdürlüğü ekipleri tarafından iki bin yirmi bir iki bin yirmi üç Karayolu Trafik Eylem Planı kapsamında Diyarbakır, Şanlıurfa ve Diyarbakır, Elazığ Karayolu üzerinde havadan trafik denetimi yapılmıştır. Yapılan denetim sonucunda kural ihlali yaptığı tespit edilen on bir araç sürücüsüne dört bin altı yüz doksan dört Türk Lirası idari para cezası uygulanmıştır. Trafik güvenliğinin sağlanması, kazaların en aza indirilmesi ve can ve mal kayıplarının önüne geçilmesi maksadıyla trafik denetimlerine aralıksız olarak devam edilecektir, denildi. Diyarbakır'da minikler voleybol müsabakaları tamamlandı. Diyarbakır'da okullar arası minikler voleybol müsabakaları düzenlenen final karşılaşmalarıyla tamamlandı. Diyarbakır Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü ile Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından düzenlenen müsabakalar, Bağlar Belediyesi Spor Salonu'nda yapıldı. dört erkek toplam yirmi bir takımın katılımıyla gerçekleşen müsabakalarda, kızlarda Özel Bahçeşehir Hevsel Ortaokulu, erkeklerde ise Özel Diyarbakır Bir Koleji Ortaokulu şampiyon oldu. Dereceye giren okullara ödülleri Kayapınar Gençlik İlçe Müdürü Mehmet Veysi Koyun, İl Hakem Kurulu Başkanı Sevgi Erilmez, Okul Sporları Koordinatörü Yunus Akmeşe ve Bağlar Belediyesi Spor Salonu Müdürü Mirze Yaşar tarafından verildi. Felçli vatandaşların şifa buldukları iddia edilen türbeye ziyaretçi akını. Diyarbakır'ın Hazro ilçesinde bulunan Mirani ziyareti, felçli vatandaşların akınına uğruyor. Kabir ziyaretinin ardından hastalığın geçtiğini duyan felçli vatandaşlar, dünyanın dört bir yanından ilçeye akın ediyor. Rivayete göre, bin iki yüz yetmişli yıllarda Bağdat'tan Mardin'e, oradan da Diyarbakır'ın Hazro ilçesine gelen Şeyh Hasan Zeraki, burada vali tarafından cezalandırılıp zindana atılıyor. Vali ve yakınında bulunanların zindanda olduğunu bildikleri Şeyh Hasan Zeraki'nin bir gün namaz vaktinde vali ile birlikte secdeye durması üzerine vali, kendisinin zindanda olduğunu ve kimin çıkardığını soruyor. Zeraki, Allah'ın yardımı ile hücresine giren güneş ışığıyla dışarı çıktığını söylüyor. Bir beyin hasta olan kızını iyileştirmesinin ardından Zeraki, itibarına ve özgürlüğüne kavuşuyor. Yaşadığı zaman boyunca sürekli ibadet eden Zeraki, hayatını kaybetmesinin ardından Hazro'ya bağlı Mirani köyüne defnediliyor.
Bu tarihten sonra da Zeraki'nin kabri ziyaret yeri olarak vatandaşların akınına uğruyor. İnanç tam olunca sedyeyle gelen yürüyerek çıkıyor. Ülgen köyünde yaşayan ve ziyaret sorumlusu olan Abdulrezak Ok, buraya sedye ile gelenlerin yürüyerek çıktığını ileri sürdü. O Türkiye'nin her bir yerinden felçli hastalar geliyorlar. Genelde üç perşembe geliniyor, ben kendi gözlerimle sedye ile gelip yürüyerek çıkanları gördüm. Eski ismi Mirani, yeni ismi ise Ülgen Mahallesi Hazro'ya bağlı, sora sora gelebilirler, dedi. Annesi kısmi felç geçirdiği için Bitlis'ten Diyarbakır'a gelerek ziyarette bulunan Caner Özdemir, tavsiyeler üzeri geldiğini söyledi. Özdemir, buraya gelmemin sebebi, yirmi gün önce annem kısmi bir felç geçirdi. Şu an ayak ve kolları tutmuyor durumda ve dili de dönmüyor. Bir akrabamız Hazro'da böyle bir türbenin olduğunu ve giden hastaların şifa bulduğunu söyledi. Biz de bu nedenle ziyareti gerçekleştirmek için geldik. Allah, herkese ve bizim hastamıza şifa versin. Diğer hastalara da çağrım var, bir an önce buraya gelip önce Allah'tan sonra da türbeden şifa alsınlar, diye konuştu. Diyarbakır'da feci kaza, bir ölü. Diyarbakır'da tekstil fabrikasında çalışan bir genç kız, servisten inip karşıya geçtiği sırada otomobilin çarpması sonucu hayatını kaybetti. Olay, Diyarbakır Merkez Yenişehir İlçesi Çelikevler Mahallesi Elazığ Caddesi üzerinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre, bir tekstil fabrikasında çalışan Gülsüm Gök, yirmi, akşam saatlerinde mesaisi bittikten sonra servise binip eve geldi. Evinin olduğu sokağın karşısında inen Gök, yaya için yeşil, araçlar için kırmızı yandığı sırada yolun karşısına geçmek için hareket etti. otuz dört S F dört bin iki yüz kırk yedi plakalı Audi marka otomobil, Gök'e çarptı ve genç kız metrelerce ileriye fırladı. Kazayı gören vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine yüz on iki acil sağlık ve jandarma ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen sağlık ekipleri, yaptıkları kontrollerle Gök'ün hayatını kaybettiğini belirledi. Otomobil sürücüsü gözaltına alındı. Gök'ün cansız bedeni jandarma ekiplerinin çalışması sonrası otopsi işlemleri için Adli Tıp Kurumu'na kaldırıldı. Jandarmanın olayla ilgili incelemesi sürüyor. Öte yandan, aynı bölgede meydana gelen kazalar sonucu sekizinci ölümün olduğu öğrenildi. Vatandaşlar, bölgeden araçların hızlı bir şekilde kural ihlali yaparak geçtiğini iddia ederek, acilen önlem alınması ve üst geçit yapılmasını istedi.